Telsim Vodafone, Vodafone'a dönüşüyor. Değişimi göreceksiniz.
Bir kağıdın üzerinde yazan rakamlar mıdır asıl değerli olan? Yoksa o rakamlarla yaratılan değerler mi? Sevdiğimiz, önemsediğimiz, emek verdiğimiz, değerli olan ne varsa bu ülkede korumaya değer, gelecek kuşaklara bırakmaya değer, gurur duymaya değer, umut etmeye değer. Her neyimiz varsa emin olabilirsiniz ki yarın da burada. Tarihimizin en büyük bilanço rakamlarına ulaşan Türkiye'nin bankası, Türkiye İş Bankası, değerlerimize değer katmak için burada. Daima.
Birincilik neyi gösterir? İşimizi iyi yaptığımızı, çok çalıştığımızı, sizin bize değer verdiğinizi. Peki ya 5 yıl üst üste birincilik? İşte bu bitmeyen bir hizmet aşkı anlamına gelir. Maksimum hizmet aşkı. Anadolu Sigorta, Türkiye'nin sigortası.
Mini mini bir fil gelmişti, adı Ekominik'ti. Aldım onu içeriye, kullandım nakit yerine. Tıkır tıkır ödedim, canlandım, Ekominik krediden hoşlandım.
Türlü sebepten sıkışanlara 3000 YTL'ye kadar ekonomik. O yetmezse 6000 YTL'ye kadar ekonomik kredi. Üstelik ek komisyon ödeyince daha da düşük faizli. Garantiden.
Ekonomik krediden hoşlandım.
Pilsa plastik boruları. 35 yıldır her suya hükmeden boru. Dünyada da.
Hollywood'dan nefesleri kesecek bir aksiyon. Michael Madsen, Tamer Karadağlı, Bay Ling, Deniz Akkaya. Merakla beklenen Ölümle Dans Cuma sinemalarda.
Dikkat! Eğitim için hazır ol! Mehmet sen piyade olacaksın. Ali sen...
Komutanım ben uçmayı bilmem. Ben pilot değilim.
Ne? Bana karşı mı geliyorsun? Ben sana uçacaksın diyorsam uçacaksın.
Baş üstüne.
İşte şöyle yola gel bakalım ve kantine git bana Red Bull getir.
Ha, Red Bull anladım.
Sonunda anladım. Parolayı söyle.
Parola Red Bull kanatlandırır.
Beko dünyasından bahar sürprizi. Şimdi ön ödemeli kampanyada Beko LCD TV'ler 29 YTL'den başlayan taksitler ve Akses'e özel 22 aya varan vadelerle. Beko, dünya markası.
Özgürlük, istediğin zaman rüzgar gibi esip gidebilmek, istediğin zaman durabilmektir. Grande Punto. Özgürlüğün yolunu aç.
Arnica Hydra'ya bir sürahi su yeter. Su filtreli Arnica Hydra torbasız çalışır. Yüksek emiş gücüyle tozu suya hapseder. Evinizi tozdan arındırır. Arnica Hydra.
Bak bu da harika.
O yağmurun doktoru. Dr. Pimapen, pencere uzmanı. Sadece Pimapen'de. Su filtreli Arnica Hydra evinizi tozdan arındırır.
Bak bu da harika.
Yeni başarı öyküleri yazmak için Fem ÖSS dergisi. 21 yılın verdiği tecrübe bu dergide toplandı. Sayfalara sığmayan başarı şimdi yeni sayfalarında.
Tertip safalar getirdin. Oy nasılsın? O ne?
Yani Cipso pastırmalı.
Bastırmalı cipis mi olurmuş? Bastırmanın hası burada. Ver bakayım.
Cipso'dan yeni Cipso pastırmalı. Pastırmalı cips mi olurmuş diyenlere.
Mutluluğun resmi çerçevelerde, tadı Özsüt'te. Her mutlu anda Özsüt pasta.
Gizli kamera!
Evet, hem de 35 gizli kamera. 8 gün aranızdaydım. Ruhunuz duymadı. Çok yakında kendinizi izleyin.
Özsüt'ten çikolata frambuaz. Keşke hiç bitmese. Lavaş gülen inek şimdi Türkiye'de. Lezzetli mi lezzetli, üstelik çok besleyici. Çocukların sevdiği, annelerin güvendiği peynir.
Geçmişindeki sırları çözmek için çıktığı yolculuk, Louise'i geleceğe götürecek. Disney'den Robinson Ailesi 30 Mart'ta sinemalarda.
Dostum ne oldu? Bir şeye üzülmüşsün sen.
Ya bırak ya, sucuk diye getiriyorlar. Ben sucuk gibi sucuk istiyorum. Yoksa nasıl sucuklu tost olur?
Al bakayım şunları. Sucuk gibi sucuk, Banvit dana sucuk. Böyle gülersin işte Banvit dana sucuğu görünce.
Banvit'ten Banvit gibi lezzetler.
Ay'a çıkan ilk lastik. Saatte 1000 kilometreye yakın hıza dayanan ilk lastik. Şimdi de patlasa da gidebilen lastik. Goodyear'dan Run on Flat. Herkesin hayatını değiştirecek bir buluş.
Sosis, sucuk, salam, jambon, şarküteri gibi şarküteri, Banvit gibi şarküteri. Vay be!
World'den dev hediye. World Kart'la 5 kez 100 YTL'lik alışverişe tam 50 YTL değerinde World puan hediye.
Yeşil İnşaat'tan modernist. Hem yaşam hem yatırım fırsatı. Yeşil İnşaat. Yaşam için.
Hayır, ölemezsin. Beni bırakma Luis Alberto.
Egeliler sağlıklıdır. Nedeni ise çok belli. Kızartmadan tatlıya her yemekleri zeytinyağlı. Tariş, Ege'nin lezzeti, Ege'nin sağlığı.
Hamsi mevsiminin bonusu deniz kızıysa, bahar mevsiminin bonusu ne olur? Tam 50 YTL olur. Bonustan bahar bonusu. Tam 50 YTL.
Süper ama.
Telsim Vodafone, Vodafone'a dönüşüyor. Değişimi göreceksiniz.
Burada da meşhur U testini yapıyoruz.
Namı diğer sızdırmazlık testi.
Boruların içine konan eşit miktardaki su özellikle bağlantı noktalarına basınç uyguluyor.
Dizayn Atık Su Ekstra asla sızdırmıyor. Bir de o kadar sessiz ki varlığını hissettirmiyor.
Design Atık Su Ekstra'nın özel muf yapısı ve çift dudaklı contası var. Gerçek sızdırmaz boru. Design Atık Su Ekstra.
Aha, bizimki sızmış bile.